Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, akrep burçları için kapattım. Akrep ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlar için bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili akrepler. Evet, bu arada doğum gününüz kutlu olsun. Akrep burçlarının ayı geldi. Umarım güzellikler getirsin hepinize. Ne dileğiniz varsa gerçekleşsin inşallah. Evet sevgili akrepler, sanki böyle bir tünelden geçiyorsunuz gibi. Ya bir konuda karar vereceksiniz, ya tamam ya devam diyeceksiniz, ya da bazı zorluklardan geçiyor olabilirsiniz. Yani böyle hani o tünelin sonunda bir çıkış var evet, ama siz şu anda sanki böyle bir buradan ben nasıl çıkabilirim? Buradan hani bir türlü hani o çıkış yolunu göremiyorum gibi düşün. Yani öyle bir ruh halinde olabilirsiniz. Bir takım sıkıntılarınız var. Evet. İnşallah bu yeni ay ile birlikte buradan çok çabuk kurtulursunuz. Böyle bir durum yaşıyorsanız eğer. Bir konuda liderlik yapacaksınız. Yani bir konuda böyle öncülük yapacaksınız, liderlik yapacaksınız veya birilerine böyle bir yol göstereceksiniz gibi duruyor. Yurt dışıyla bağlantınız var mı bilmiyorum ama sanki böyle yoksa da böyle yurt dışıyla ilgili bir durum gelişecek hayatınızda. Yani hiç böyle bir planınız yok. Siz bile şaşırabilirsiniz. Böyle öyle bir durum olacak ki böyle yurt dışıyla ilgili bir bağlantınız var. Belki yaptığınız işle alakası olabilir bunun. Bir teklif alabilirsiniz veya bu bir evlilikle birlikte olabilir bekarlar için. Yurt dışından biriyle evlenmek olabilir. Belki hani yabancı biri bile olabilir. Türk olmayan birisi çıkabilir karşınıza. Hayat bu. Ne getireceği belli olmaz. Sanki böyle bir durum var hayatınızda. Bir dünya, yani bir yurt dışı ile ilgili, yani sadece kendi bulunduğunuz ülkede kalmayacaksınız gibi duruyor. Eğer ki şöyle bir şey, bu hani devamlı giden arkadaşlar için zaten bu doğal bir şey olabilir ama böyle hiç gitmeyen ya da işte gitmekle ilgili bir çabası ve isteği olmayan arkadaşlar için sanki böyle bir durum var. Böyle bir anda Kendiniz bile şaşırabilirsiniz. Yani böyle bir hani belki de ben hiç gitmek istemezdim falan diyebilirsiniz. Yani böyle bir durum söz konusu hayatınızda. Belki de bir yakınınız var yurt dışında. Onunla ilgili bir konu gündeme gelecek ve yurt dışına gitmek zorunda kalacaksınız. Bu da olabilir. Hasta olan birisi mi var? Hasta olan birisi var. Böyle yatıyor, işte kafasını böyle kaldıramayacak halde ya da işte birinin bir nasıl söyleyeyim, psikolojik anlamda da olabilir. Biri kendi, belki siz böylesiniz, yorgun hissediyorsunuz, bitkin hissediyorsunuz. Belki bir rahatsızlığınız da yok. Ya da hanenizde böyle birisi olabilir. Yani bir rahatsızlığı olan birisi olabilir. Yani böyle devamlı böyle yatmak isteyen, hani böyle bir biraz da böyle bir ruhsal anlamda sıkıntısı olan birisi var. Sanki bana biraz öyle gibi geldi. Gıdalarınıza dikkat edin. Böyle yediğiniz bir şeyden hafif rahatsız olabilirsiniz. Dışarıda yediğiniz bir şeyden olabilir bu. Veya bir ürün yediğiniz bir şey size dokunabilir. Yani böyle bir rahatsızlık geçirebilirsiniz. Bu başka bir şey. Yani deminki kişi başkaydı, bu başka. Sanki böyle bir durum var. Ya bir zehirlenme durumu da olabilir ama bu belki de hanenizden birisi olabilir. Yani bu şeyin içinde siz de varsınız. Yakınlarınızdan biri olabilir. Dediğim gibi dışarıda yenilen bir şeyden de kaynaklanabilir. Bazılarınız için sanki böyle çok farklı yere yöneleceksiniz sevgili akrepler. Çok farklı. Yani böyle sanki şimdiye kadar yapmadığınızı yapacaksınız. Şimdiye kadar denemediğinizi deneyebilirsiniz ya da böyle rüzgar sizi böyle hiç ben yapmayacağım. Yani akreplerde şunu görüyorum. Hani yapmayacağım, etmeyeceğim dediği şeyleri yapmaya başlayacak bence akrepler. Her konuda olabilir bu. Evlilik olur, ilişki olur, işte ne bileyim burada çalışmam dediğiniz yerde çalışabilirsiniz ya da işte ya ben bu kendi şehrimde yaşarım, başka şehirlerde yaşayacak birisi değilim deyip başka yere gidebilirsiniz. Bazılarınız için de böyle bir daha böyle sakin bir yer isteyebilirsiniz ya da istekli olduğunuz, gitmek istediğiniz yerler de olabilir. Ama hani gitmek istiyorsunuz çok fazla ama böyle bir hani Gitme ihtimaliniz zayıfsa böyle öyle bir durum oluşur ki gideceğiniz yere sanki böyle o şartlar oluşur ve gidersiniz. Daha çok böyle bir sakin bir yer istiyorsunuz hayatınıza. Böyle huzurlu bir yer, yani bir kasaba, bir köy gibi ya da işte daha çok böyle deniz kenarında bir yerleri böyle arzuluyor olabilirsiniz. Hani aa nereden olacak istiyorum ama falan diyenler için de sanki böyle bir gerçekleşme ihtimali var bunun. Bir takım şeyler oluşacak. Yani şartlar oluşacak burada. Kirada oturan arkadaşlar varsa sanki böyle evle ilgili bir konu gündemde, ya evle ilgili o evden taşınabilirsiniz veya işte evle ilgili bir konunuz gündeme gelebilir. Ya da sizden hani çıkmanız için bir talepte de bulunabilirler. Böyle bir şey söz konusu sanki. Hmm. Bu dönemde sanki böyle bir yani onun için bu dönemde sözlerinize dikkat edin ve güzel dileklerde bulunun, isteklerde bulunun, dua edin. Sanki böyle öyle bir zaman olacak ya da çok böyle bir büyük bir şeyle istediğiniz dilekleriniz gerçekleşecek. Yani bir isteğiniz gerçekleşecek gibi duruyor inşallah diyelim. Sanki böyle tamam yani böyle o kadar böyle içten istediğiniz bir şey ki o öyle bir zamana denk gelebilir ki bu duanız kabul olabilir. Sanki öyle bir durum var. Böyle bir yükten kurtuluyorsunuz. Yani bir sıkıntıdan kurtuluyorsunuz, bir yükten kurtuluyorsunuz. Sanki yeni bir boyuta geçeceksiniz ve bir güç el atacak size. Yani öyle bir şey olacak ki böyle işleriniz tıkır tıkır böyle devam edecek. Sanki böyle bir el değecek gibi. Şu dönemde birazcık böyle sadaka bol verin, işte dualar edin. Bunları ihmal etmeyin. Destekleniyorsunuz. Ya da işte bir dua almış olabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Destekleniyorsunuz. Yani bir dileğiniz, isteğiniz gerçekleşecek gibi. İnşallah doğum günü hediyesi olsun sizlere. Ne güzel olur vallahi. Harika. En güzel hediye de budur herhalde.
İşte şey gibi düşünün, bir yakınınız doğum gününde sana ne alayım? Hani böyle kendi istediğinizin alınmasını daha çok isteriz ya, herkes için geçerli. Size de böyle Allah'a böyle bir o hediyenin neyse onun size göndermesi ya da o hayalin gerçekleşmesi söz konusu olabilir. Sevgili akrepler, böyle bir durum var. Güzel zamanlar var önünüzde, aydınlık yani böyle bir diyorum ya bir her şey arka arkaya gelecek. Yani böyle atıyorum yeni bir iş, o işten orası orası veya başka bir çevre işte ya da ne bileyim yeni bir yere taşınmak, orada yeni bir sosyal çevre, oradan birileriyle sosyal bir çevre edinip yani orada ne bileyim yani kapı kapıyı açacak gibi duruyor hayatınızda. Ama bir değişim başlayacak. Yani mesela şu anda stabil, standart şeyinizde kalmıyorsunuz. Bir şey hayatınızda bir nokta değişiyor. Ondan sonra böyle arka arkaya gelecek her şey ve güzel şeyler var hayatınızda. Yalnız birazcık sizde böyle maneviyat anlamında biraz şey kalmışsınız. Sanki böyle kızgınlıklarınız, kırgınlıklarınız var. Evet, hırslarınız da var. Evet. Sanki böyle çekişme halindesiniz ya da ne bileyim maneviyatı bir kenara itmeye başlıyorsunuz. Buna dikkat edin. Dediğim gibi dua edin, sadakalar verin, yani yardımcı olun ihtiyacı olan insanlara, çevrenizdekilere. Sanki biraz siz de böyle hani maddiyat şey konusunda birazcık böyle hırsı gördüm sizi ya da işte bazı şeylerden dolayı böyle de olmuş olabilirsiniz aslında. O kadar bunun derdinde olmayabilirsiniz. Hani böyle insanlar belki size yaşattıklarıyla da alakası olabilir. Böyle bir durum var sanki. Biraz maneviyatınızı zayıflatmışsınız gibi duruyor. Çünkü önceliği başka bir şeylerde tutuyorsunuz önceliğinizi. Yani tabii ki zayıflamış yani şey değildir bu, gitmiş şöyledir böyledir diyemem. Hani olur ya bazen böyle çok bir şeye takılırız, başka bir şeyi ihmal ederiz. Değil mi? Hani böyle işe çok takılırız, aileyi ihmal ederiz. Örnek bu. Siz de böyle o kadar böyle hayatın o şeyine dalmışsınız ki maneviyatınızı böyle zayıflatmışsınız gibi duruyor. Aslında o maneviyatınızın olması size güç veriyor ve gerçekten size yol da gösteriyor aslında bir anlamda. Aslında orada bir yenilenmeniz lazım. Orada hani bir arabanın benzinini de hani deposunu doldurmak gibi bir şey düşünün bunu. Yani orayı hallettiniz mi zaten ilerleyeceksiniz tam gaz hem de.
Birazcık böyle buna dikkat etmeniz gerekiyor. Sanki böyle bir ruhsal anlamda da sıkıntılarınız olabilir. Kafanız çok böyle dolu ve bunun içinde bir tarafa o kadar yönelmişsiniz ki hayatınızdaki konu neyse işte aileniz, çoluğunuz, çocuğunuz, eşiniz, para, iş. Yani bir konuda o kadar böyle o tarafa yönelmişsiniz ki böyle diğer şeyleri bile unutmuşsunuz. Belki ailenize bile davranışlarınız değişmiş olabilir. Belki evliyseniz eşinize, çocuğunuza, bekarsanız da kendi ailenize sanki böyle bir yani o sevgi şeyi pek yok. Şu anda hani pek yok derken onu öncelikle tutmuyorsunuz hayatınızda, böyle söyleyeyim. Bu yanlış anlaşılmasın. Yani işte ben hayatımda bir şey var, bir hedef var. Ben o hedefe doğru gidiyorum diyorsunuz ve burada sağınızı solunuzu göremeyecek durumdasınız. Çünkü çaba içerisindesiniz. Belki de dediğim gibi hırs içerisindesiniz. İnşallah böyle hayatınızda ne eksikse o tamamlansın. İnşallah hepiniz için söylüyorum. Ne dileğiniz, duanız varsa o gerçekleşsin ve size en güzel hediyeler olsun bunlar. Böyle istediğiniz şeyi almak, hayırlı olan, hayırlısıyla gelen şeyi almak hepimiz için çok güzel zaten. Çok da kıymetli. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Tekrar doğum gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.